Sana kim bir iyi davranacak? Sokaktan geçenler. Hayır ya elma diyeceğim. Ne yiyeceksin? Elma. Bence sen dayak yiyeceksin. <laughs> Hayır elma. Bak burnunu da ne güzel ısırmışım. Elma yiyeceğim. Hayır. Güzel. Muz yedin yeter. Uyumamak için yaptığını biliyorum yarın yersin. Yer ya. misin? <gülüyor> <Elma>. <gülüyor> tamam şımarmak bitti. Hayır elma yemeyeceksin. Uyumamak için mi yemek istiyorsun? Tio bak şimdi. Tavşanı da tavalı yatsın yanına. Kitabını okuyoruz hadi. Bak, bak, ben sana bir şey söyleyeceğim. Hayır yarın yersin. Hayır. Boşuna ağlama. Hande. Ben bu kitabı okuyacağım. Sen ister dinle ister dinleme. Bu kitabı okuduktan sonra ışığı da kapatacağım. Kitabı da kenara koyacağım uyuyacağız. Dinliyor musun şimdi? Ben dinozorum. Uzun yıllar önce yeryüzünde yaşadım. farklı türleri ve özellikleri olan birçok dinozor arkadaşım oldu. Ben de diğer arkadaşlarım gibi yumurtadan çıktım. Ve sevimli bir bebek olarak dünyaya geldim. Nasıl dünyaya gelmiş? Benim kocaman bir kuyruğum. Çok güçlü pençelerim ve sivri dişlerim var. Nasıl dişleri varmış? Nasıl bir kuyruğu varmış? Peki nasıl pençeleri varmış? Nasıl pençeleri varmış? Küçük afiyet. Çok güçlü değil mi? Çok hızlı koşabiliyorum. Bazen et, bazen de otuyorum. Arka ayaklarımın üzerinde dengede durabiliyorum. Ne yiyormuştunuz onlar? Hmm. İyi bir şey hmm, tamam. Hmm. Bitti. Tabu kuma bitti. Şimdi ışığı kapatıyorum. Hemen yatıyoruz. <laughs>